Modelin eksiksiz ve aynı zamanda değerlendirilebilir olması için odalara ihtiyacımız var. Bunlar bir yandan modelin çekici görünmesini sağlarken, aynı zamanda size birçok önemli bilgiyi değerlendirme imkanı verir. Bu sihirbazda odalar zaten önceden tanımlanmıştır. Ancak, işlev eylem çubuğundan da çağrılabilir ve bilgiler manuel olarak girilebilir. Odaların özelliklerinde tüm değerlerin açıklandığı ek bilgiler bulacaksınız. Daha sonra odayı nokta nokta tanımlayabilirsiniz. Veya sadece alana tıklayın ve otomatik alan aramasını kullanın. Kütüphaneden modele yerleştirdiğiniz mobilyalar otomatik olarak odaya bağlanır. Bu şekilde, mobilyalı odaların tamamı da taşınabilir veya kopyalanabilir. Seçeneklerde, odaların temsili için başka ayar seçenekleri bulacaksınız. Böylece odalarda tanımlanan katmanlar daha sonra bir kesitte de görüntülenebilir. Elbette tüm yüzeyler ayrı ayrı da oluşturulabilir ve daha sonra aynı şekilde değerlendirilebilir. Ancak buna geçmeden önce, bir sonraki videoda size Allplan'de görünümler ve kesitlerle çalışma seçeneklerini göstereceğiz.